Dikkatli ol. Umarım sihrin sahibinin hayatına mal olmaz Cino. Yoksa çok üzülürsün.
Hayır, hayır, hayır.
Hiçbir şey yapma, hayır.
Tamam, tamam. Beni dinle Alaaddin'in ruhu. Bu yaptığını sana ödettireceğim, tamam mı?
Bana hiçbir şey yapamazsın sen. Eğer yapmaya kalkışırsan sahibini bir daha asla göremezsin. Anladın mı beni?
Alaaddin!
Bu ruh ne diyorsa onu yap. Bak, bunu sakın kızdırma, hayır.
Tamam, tamam.
Baksana hayatı tehlikedeyken nasıl da iyi davranıyor, değil mi? Sakın beni kızdırmayın. Yoksa hiç kimseye acımam. Aa, ama evet, eğer istediğimi yaparsan sahibinin gitmesine izin veririm. Sahibini seviyorsun. Öyle değil mi Cino?
Evet, evet. Söyle bana ne istiyorsun? Bak, istersen seni gıdıklayabilirim ya da sana güzel bir puding yapabilirim ya da senin için dans da edebilirim. Söyle, sahibi bırakman için ne istiyorsan söyle.
Eğer durum farklı olsaydı bunları yapmanı isteyebilirdim kardeşim. Ama şimdilik senden Prenses Yasemin'in üzerindeki büyülü örtüyü kaldırmanı, sonra da onu kendine getirmeni istiyorum.
Bu mümkün değil. Haksız mıyım?
Evet, bu mümkün değil Alaaddin'in ruhu. Aslında büyülü örtüyü kaldırabilirim ama yine bilinci gelmez. Yani bu konuda yapacak bir şey yok, üzgünüm. Aa!
Öyle mi? İyi, tamam o zaman. Ben de sahibini yok ederim. Ne yapalım?
Hayır, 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 bekle, bekle.
Prenses Yasemin'in uyanmasını istiyorum, anladın mı? Hemen dediğimi yap lambacini.
Ama ben sadece sahibimin emirlerini uygulayabilirim. Senin ya da başkasının emirlerini yerine getiremem. Aa! Sahip.
Lamba cini, prenses uyandır. Sana emir veriyorum. Çabuk ol hadi.
Tamam sahip, sen nasıl dersen. Güçlerimle prensesi uyandıracağım ve üzerindeki büyülü örtüyü hemen kaldıracağım.
Olamaz. Bu da ne?
Alaaddin'in ruhu prensesin bilinci yerine geldi. Hemen sahibimi bırak.
Sana inanmıyorum. O kadar kolay değil. Kanıta ihtiyacım var.
Saraya gidip görebilirsin.
Şu anda sen benimle tartışacak durumda değilsin Cino. Hemen dediğimi yap. Anladın mı beni? Yoksa sahibinin saçını tek tek keserim.
Hey! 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 Saçımı kaybetmektense ölmeyi tercih ederim, anladın mı? Sakın saçıma dokunma. Aptal, sihrini kullan. Dediğini yap. Ona prensesi göster. Ne bekliyorsun? Hadi göster onu, hadi. Hadi.
Dediğimi yap.
Peki tamam. Sahibin bu saç sevgisi ne zaman başladı ki? Ne yazık ki kel olmanın ne kadar harika bir şey olduğu hakkında hiçbir fikri yok. Saç kestirmekle de uğraşmıyorum. Maşallah. Sahibimin özgürlüğü benim için önemli. O yüzden Alaaddin'in ruhuna prensesi göstereceğim.
Gördün mü cinimini? Prenses uyanmış.
Prenses!
Prenses! Prenses! Prenses! Prenses! Prenses sen... Sonunda uyandın prenses. <gasps> Seni gerçekten çok özlemiştik prenses.
Allah'a şükür prenses sonunda uyandı.
Teyze, Piti.
Prenses, şu an gerçekten çok mutluyum. Eğer uyanmamış olsaydın o zaman camiye gider Allah'a dua ederdim. Eğer yine uyanmasaydın yine gider yine dua ederdim. Sen uyanana kadar.
Pidi? Yeter.
Teyze bak özür dilerim ama anla beni. Bugün o kadar mutluyum ki mutluluktan çıldıracağım.
Prenses. Su için hadi. Nasıl hissediyorsunuz?
Sanki uzun zamandır uyumuşum gibi teyze. Teyze, ben kaç gündür uyuyorum?
Sizin için çok endişelendik. Her gece burada sizi bekliyorduk biz. Biliyor musunuz? Bütün Bağdat sizin için Allah'a dua edip durdu her zaman.
Uzun bir uykuydu. Ama hiç huzurlu değildim. Kendimi sanki uzun bir yolculuktaymış gibi hissediyordum. Bitmeyen bir yolda yürüyormuşum gibiydi. Kaç saat, kaç gün, kaç hafta oldu bilmiyorum teyze. Ama bu yolculuğun sonu asla gelmiyordu. Ve sonra kabuslar görmeye başladım.
Ne kabusu?
Alaaddin'le ilgili.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.